بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلّى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رسول الله صلى الله عليه وسلم كتير دينه شريعته يشامسه bir toplum oluşturduğu, bu toplumun içindeki bireylerin din yaşamalarını emrettiği hepimizin bildiği bir şeydir. Sadece insanlara Müslüman olun demekle Müslümanlık yaşanamıyor. Müslümanlık bir toplum içinde olunmasını gerektiriyor. Ashab-ı kiram bireyler olarak çok değerli işler yaptılar. Kulluğun en güzellerini yaptılar ama bir toplumun içinde ortaya çıktı bu. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz, aile, infak hangi başlığı alırsak alalım bir toplumda yaşanacak Müslümanlığı gündeme getirdiğini görüyoruz. Daha başında değil, şehirde, sitelerde, iş yerlerinde, siyasette, ticarette işte, güçte, ailede her yerde bir Müslümanlık söz konusu ama toplumda ortaya çıkacak. Dünyanın en kaliteli tohumu buğdayı toprakta buğday olur. Yoksa çürür gider böceklere yem olur. İslamiyet bir toplumda neşvüne bulmuş, gelişmiş bir dinin adıdır. O toplumu nasıl oluşturduğunu, toplumu nasıl şekillendirdiğini konuşacak olursak diyoruz ki bir defa toplumun akidesi imanı ile ilgili esaslar oluşturdu. İbadeti ile ilgili esaslar oluşturdu. Ahlakı ile ilgili esaslar oluşturdu. Sosyalleşmesi ile ilgili esaslar oluşturdu. Yani sadece din getirip gitse bugünkü Hristiyanlık gibi bir sonuç ortaya çıkardı. Kilisede yaşanıyor. Paris sokaklarında dinle ilgili hiçbir emare yok. Kilisede de istediği gibi insanlar keyflerine göre zaten yaşıyorlar. Ama bakıyoruz ki namaz kıl, secde yap buyurduğu gibi Müslümanın Müslümandaki hakları şunlardır diyor. Toplumdan kopmuş halini kabul etmiyor senin. Müslümansan öbür Müslümanı kabul etmen aranıza bir hak, hukuk olduğunu bilmen gerekiyor. Bu, bu an bundan anlaşılıyor. Aileyi Kabe gibi değerli tuttuğunu görüyoruz. Ailesiz olmayacak şeklinde kurallar koyduğunu görüyoruz. Bakıyoruz ki Müslümanların aynı anne babadan olmamış hatta hiç bilmedikleri başka ırklardan gelmiş kardeşleri olduğunu söylüyor. Yani bu müminse la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediyse senin kardeşindir diyor. Bu kardeşlik Allah için olacak. Allah için namaz kıldığın, oruç tuttuğun, hac ettiğin gibi bununla kardeşlik yapacaksın. Bu da senin cennet puanın olacak buyuruyor. Bu nedir? Toplum oluşturuyor. Kardeşliğini pekiştirmediğin bir toplumda din bireylerin elinde kalıyor. Bireyler de onu hiçbir zaman ağaca, dala, budağa, yaprağa dönüştüremiyorlar olduğunu görüyoruz. Bakıyoruz ki Müslüman, Müslümanın kardeşidir buyuruyor kardeşi olduğu için ona zulmetmez. Ona zulmetecek birisinin elinde onu bırakmaz. Kim Allah'ın kullarından bir kula mümin kardeşine destek olursa Allah da ona destek olur buyuruyor. Bunların hepsi neyi gösteriyor bize? Müslümanlık bir toplum esaslarının içerisinde kabullenilmiş bir toplum. Allah'a giderken Müslüman'a yol kılavuz oluşturacak bir toplumda Müslümanlık yaşandığını, yaşanabileceğini gösteriyor bunlar. Ve bakıyoruz ki toplumu oluşturmak için bir eşitlik, sosyal denge ve bir hürriyet oluşturmuş. Körü körüne Müslümanlık değil, herkesin eşit şartlarda, adil bir ortamda Müslümanlığını yaşadığı, insanlığından haz duyduğu bir ortam oluşuyor. Adalet getiriyor. Adaleti dinin gereklerinden ve Allah'ın kullarına emrettiği şeylerden birisi olarak gösteriyor. Adalet nerede tecelli edecek? Toplum ilişkilerinde tecelli edecek. Bakıyoruz ki biri öbürüne kazara adalet dışı, ırkçılığa dayalı ve kabul edilemez yanlış bir söz bile telaffuz ettiğinde mesela zenci çocuğu sen karasın anan karadır diye hakaret ettiğinde onu en samimi dostlarından en iyi Müslümanlardan biri bile olsa önüne oturtuyor sen Ebu Zer bunu anasının derisinden dolayı mı ayıpladın sen damarlarında cahiliye kanı dolaşan birisin hala diyor cahiliye kanı ne demek İslam'dan dışta kalmış büyük bir tehlike demek. O da ne yapıyor? Eyvah dinim tehlikeye girdi diye tövbe ediyor, istiğfar ediyor, helallik alıyor. Bu tip sorunları çözülememiş bir toplum, Müslüman toplum değil, Müslümanlık toplum tarafından benimsenmiş, sindirilmiş olmadığı sürece de Müslümanın birey olarak orada Allah'ın rızasını kazanıp cennete girmesi çok kolay bir şey değil. Bakıyoruz ki Müslümanın vergi öder gibi satın aldığı malın bedelini öder gibi bir yardım etme, infak etme, mümin kardeşine destek et, verme sorumluluğu, sevap kaynağı farklı açılardan bir tür zekat açısından bakıldığında sorumluluk olarak ortaya çıkıyor. Ama sevap bakımından bakıldığında da yardım, infak, hayır olarak ortaya çıkıyor. Sanki toplum birbirinin acıyla ve birbirinin sıkıntısıyla ilgilenmedikçe Allah'ın rızasını kazanamayacak şartlar oluşturuluyor. Bunlar hepsi bu bahsettiklerim İslamiyet'in topluma nasıl dönüştürüldüğünü bugün ve ileriki asırlarda toplumsal bir İslamiyet yaşanmak için tıpkı ilk toplumun oluşturulduğu gibi neler yapılması, nelere dikkat edilmesi gerektiğinin örnekleri olarak görüyoruz. Mesela bakıyoruz ki babalara karşı çocukları hiçbir şekilde taviz verilemeyecek, başka türlü cennete girilemeyecek bir itaate doğru teşvik yönlendirme olmuş. Babalara da Başka türlü bu çocukların hesabını veremezseniz cennete giremezsiniz. Zorlaması adeta yapılmış. Bu neyi gerektiriyor? Anne baba evlat ilişkilerinin bir tür Allah'ın garantisi altına alındığını ki toplumun çekirdeği de böylece oluşmuş oluyor. Bakıyoruz ki eşler arasında Allah'ın adına oluşturulmuş büyük bir sözleşmeden söz ediliyor. Aile bağı garanti ve teminat altına alınıyor komşularla ilgili öyle ağır tehditler, öyle ağır kurallar konuyor ki hatta bizzat peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz bu Cebrail bana o kadar komşu konusunda baskı ve yönlendirme yaptı ki zannettim komşu ölünce öbür komşu ona mirasçı olacak kadar sanki bir akraba bağı varmış gibi bir ortam oluşacak zannettim diyor. Ne bu? Sosyal bağı, toplum bağını ciddi bir şekilde koruma altına aldığını ve yönlendirdiğini gösteriyor. İhtiyacı olanın yanında olmak, darda olana yardım etmek dindir, cennettir, yüzde yüz Allah'ın emridir diye bir yönlendirme olduğunu görüyoruz. Cömert mümin Allah'ın rahmetine daha yakın olduğunu gösteriyor. Cömertliği kime yapacak insan? Elbette çoluk çocuğuna, akrabasına yapacak ama toplum bundan istifade edecek düzeyde bir farklılık. Bakıyoruz ki küsmeyi, darılmayı, haset etmeyi, birbirine sırt dönmeyi yasaklıyor. Allah'tan korkun ey kullar! Ey Allah'ın kulları birbirinize sakın böyle bir küs hali almayın. Küs ortam oluşturmayın. Selam verin, birleşin, bir arada olun Allah'ın kulları diye öğüt veriyor. Toplum içinde küsme, kopma olmasın diye insanların birbirlerine karşı emanet ruhu taşımalarını imanın bir parçası olarak gösteriyor. Yalan ki toplumun urlarından, kanserlerinden birisidir. Yalanı şiddetle tehlike olarak gösteriyor. Ve genel olarak baktığımızda toplum içinde bir otokontrol sistemi olarak emri bir maruf ve nehyanil münkeri yani iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymayı Allah'ın Müslümanlığın şartlarından biri gibi kullarına emrettiğini dolayısıyla herkesin iyilik kontrolcüsü, herkesin kötülüğe karşı bir fren sistemi oluşturduğu bir toplum oluşturduğunu görüyoruz. Böylece anlıyoruz ki İslamiyet sadece insanların namaz kılmasıyla, oruç tutmasıyla değil o anlayışın, iman anlayışın toplum karakteri haline gelmesiyle ilk çekirdeğini oluşturduğunu anlamış oluyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gününde. Velhamdülillahi Rabbil alemin.